Mars orbiti başarılı bir şekilde tamamladık. Plan mission diyoruz biz. Önce şunu bir yapalım. Tamamla. Seni yapacağız. Ay'a adam indireceğiz. Payload. Go to Solar System. 6 ay mı? Çüş. Next month. O. Mars'ta su bulundu diyor. Kuzey kürede. Mars'ta delik de bulundu. Evet, Mars'ta su bulunması büyük bir keşif. Support'umuza artı 400 daha eklenmiş oldu. Thunderstorm aracımız olmuş. Evet. Yollayabiliriz. Crew yolluyoruz şimdi. Assign Electrician. Confirm. Training. Set focus diyoruz. Launch date. Ağustos'ta atalım. Ağustos'ta kötü bir hava şartı olacağını düşünmüyorum ya. Bu da yapalım, sonra Ay'a yollayalım. Neler oldu neler. Research complete diyor. Bunu da yaptık. Çok güzel. Önce şunu bir yapalım. Değil mi? Bak ya, terbiyesiz. Aya ayak adam indirmede 6 ayları kaldı. Bizim daha bu bir ay var. Öbürünün olması da herhalde bir 8-10 ay sürer. Çin'e bak sen ya. İnşallah başarısız olursunuz. Next month. Evet, Apollo görevi. Next vehicle. Landing. New design. Upper stage zaten bir tane var. Select part. Booster bir tane var. Bu makers. Select part. Confirm. Build. 8 ay diyor. Bunlar yollayacak zaten benden önce. Bu şeyi yaptı galiba. Build. Research Lab diyoruz. Böyle yaparsak. Tamam. Commercial Satellite yollayalım mı? Next month. Space Welding. Hava çok kötü ya. Son 6. Reschedule diyoruz. November. November diyelim. Confirmation setup. Hah, artı 50 per month diyor. Hah, Face on Mars. Mars'a medeniyet kurabilirmişiz diyor. Ben encourage desem evet 200K kazandık. Savunduk ve kazandık. Evet. 177 fırlatma. Hava kötü olmasın ne olur. Güzel. Hazırsanız 4, 3, 2, 1 sallayın. Gidiyoruz. Muhteşem bir kalkış. Yörüngeye doğru oturdu. Kondisyon %52 gayet güzel. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Uy. Burada dengede kaldı şimdi. Şöyle yapsak. Şöyle yaparsak. Konfirmasyon. Böyle yapıp böyle yaparsak.
Son tura giriyoruz değil mi? Bu bir. Böyle yaptığımız zaman. Confirm. İyi, güzel. Aa, olsun. Olsun. Puanımız var. Resist. Task complete. Evet. Complete mission that drift. Burada ne demiş? Dünyaya iniş için hazırlıklar başlasın. Biraz sıcak. Parçalanmadan inmemiz lazım. 4 puan buradan aldık. Bir de buradan aldık. Şöyle bir gitsin bakalım. Oy. Çok güzel oldu bu ya. Bir navigasyon verdi. <laughs> Bu da çok kötü oldu. Tam tersi şekilde. 4-3-3. Team Heat. Şimdi 5 buradan verdik. Şöyle verdik. Hop. Çok iyi oldu. Muhteşem. Navigasyon puanı verdi. Buradan da toplamda aldık. 6, 5, 6 etti. Heat'imizi düşürüyoruz. Böyle yaptık. 8 etti. Son bir tur kalıyor değil mi sonrasında? Böyle yapacağız. Tamam. Çok güzel oldu. Maşallah. Bunun olması gerekiyor. Neyse böyle yapacağız artık. Kablolar ya. Tamam ya. Enerjimiz var. Rezistansımız var. Accept. Başarılı bir şekilde dünyaya iniyoruz. Yanmadan. Görevimizi tamamladık. Gayet güzel. Advanced Shock Absorb Anti patates diyor. Eva Astronaut Interview. Atom Bernard'la oturup 200 puanlık bir destek kazandık. Ah, kaybettik çünkü Çin uzaya indirdi. Bizim hikayemiz var. Set Research diyoruz. Ay'a yollayabiliyor muyuz? 4 astronotumuz var. Assign. Sonra bir Navigator Assign. Sonra bir Celebrity Assign. Böyle yapınca daha az şey yapın. Assign. Confirm. Birinci olamadığımız için bilim puanı kasalım mı? Ana, large launchpad require diyormuş. Large launchpad require dediğine göre biz bundan yapacağız. Mecbur. Hadi be oğlum. Launchpad sonunda atı alan Üsküdar'ı geçti. Abo. Nereye yapacağız lan bunu? Buraya. Launchpad'imizi yerleştirdik. Şunu yapalım. Bu kaç içer sürüyor? 413. Complete oldu orası da. Peki Mars Lander için 15.000 kilo, 9.000 kilo yapalım. Hafif. Athena Research Complete. Tamam. Mars.
Mars yarışı başlasın diyor. Başladık. Mars'ı da şey yaptık. Şimdi Research. Bu neymiş? Experience. Amerika %1, Çin %2. Research. Görevi yapmak için diyor. Mars'ın nikahı lazım diyor. Mars için Mars Lander. Build diyoruz. <laughs> Bundan sonrası biraz karışık. Stage, Booster, 4, Booster 6, Booster 3, Titan 3. Sonunda ya. Moon Landing, Launch Date, January, February. Aynı gün fırlatalım. Go. Next month. Budget 650 falan. Titan 3 complete diyor. Sen yapalım. Sonunda ay görevini tamamlamayı başaracağız. Hadi bakalım. Başlattım. Rusya ile aynı gün fırlatıyoruz. Kondisyonumuz gayet iyi. Hava kondisyonu. 4 mürettebat ay görevi için hazır konumda. Sublime adlı uzay aracımız 1975'te Türkiye Uzay Ajansı tarafından uzaya fırlatılacak. 4, 3, 2, 1. Kalkıyoruz. Evet. Uçuyor, uçuyor. Çok sesli uçuyor. Oo. Oo. Gitmedi. <laughs> Gidemiyor. Patlama sakın. Yalnız daha şeydeyken rota değişti. Ne oluyor bu? Böyle gidiş mi var arkadaş? Kötü bir kalkış yaptı bence. Evet. Dediğim gibi. Rough launch. Muhteşem bir atlayış oldu. Devam edelim. Bakalım. Crew Moon Landing 1975. Ay'a gitmemiz için bir şeyler eksik. 554. Böyle kıl payı kıl payı yapmaya çalışacağız. 4, 5, 4, 2. Konfirmasyon. Allah cezanızı vermesin. Rezistans. Tamam, bu şeyi başardı. O da güzel, başarılı bir şekilde topladık puanlarımızı. Şimdi astronot yerlerle gidiyoruz. 554 diyor. Şöyle ekledik. Şöyle ekledik. Şöyle ekledik. 3 turumuz kaldı. Patlamayın. Güzel.
Bu cozurdattı. Resist diyoruz. Aa, çok iyi be. Çok güzel oldu. Pek de güzel oldu. Ne de güzel oldu. Şimdi 2 turumuz kaldı. Şöyle dolduralım 4 puanı. 1 puan mı gidiyor? 1 puan gidiyor. 10 olacak bu galiba. Bir tanesini şey yapalım. Böyle olsun. Aferin. Patlama gözünü seveyim. Aferin. Böyle 10 oldu değil mi? Böyle de böyle. Hadi bismillah. Evet. Kulpayı atlattı. 6 puan, 18 puan etti. Cozurdattık. Resist diyoruz. Burada da çasırdattık. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Task completed. New task. Achieve lunar orbit. Evet. Yavaşça gidiyoruz. Ay'a doğru. Güzel. Ay'a geldik. Sen böyle yaparsak konfirmasyon güzel. İlk defamızı aldık. Burada cozurdattı, resist dedik. Burada da cozurdattı, resist dedik. Sen. 3 turumuz var. Bir de şöyle ekleyelim. Cozurdatmayın, gözünüzü seveyim. Başarın şu görevi. Heh, aferin. 4 puan aldı. Ben cozurdattım ama. Aldığımız puanı geri verdik. Tamam. Bir tane böyle ekledik. Böyle eklersek bu 14 geliyor. Riske girdim. Çok güzel. 6 puan. Çok güzel. Muhteşem oldu. Bir tane bunu ekledik. Böyle yapsak. Böyle yapsak 17, böyle 15. Bu riske girilir mi? Girilir bence. Haydi bakalım. Çok güzel. %20 bonus ödülü kazanacağız. Çok güzel. Evet. Ayın yörüngesine doğru inişe geçeceğiz herhalde. Süper. Şimdi Perform Lunar Descent. Şimdi Ay'a doğru iniyoruz. Alçalma. Ay'a alçalacağız. Evet. Totomuzu verdik Ay'a doğru. Ayın yörüngesinde şimdi döne döne dünyayı görüyoruz. Türkiye Uzay Ajansımız gurur verici bir operasyon içerisinde. 755. Ama zormuş lan. 1 1 755 için iki tane bundan yaptık. 5 o oldu zaten, onu tamamladık. Bir tane de bundan yaptık. Confirm. Cozurdattı burası. Burası Stulpa'yı atlattı. Burası da cozurdattı. 3 turumuz kaldı. Böyle bir böyle yaparsak 6 böyle yapalım.
Çok güzel tamamladık. Oy, çok iyi oldu ya. 4 puan da oradan geldi. Bir tanesini yapalım. Artı 2 dedik. Confirm. Da cozurdattı zaten. Resist. Son tur diyor. 14 etti. 3 veriyor mu? Tamam ya, böyle iyi bence. 14 7 7 yaptı. Resist diyelim. Evet. İnişimizi tamamlıyoruz. Bıraktı bizi. Oho! Ay'a doğru iniyoruz. Hatta Ay'a doğru indik. Çok güzel oldu. İşi yapıyoruz. Gerçekleştiriyoruz inişimizi. Oley. Hoppa. İnin çocuklar. Ay'a indik. Ay'a Ay'a. Adımımızı atıyoruz. Bayrağımızı dikiyoruz. İşte gurur verici bir adım. Türk Uzay Ajansı Ay'a bayrağını dikti ve ikinci oldu bu yarışta. Tabii şimdi de dönüşümüz var. Dock with Command Module. Önce burada bir şeyler yapacağız. Ayak izlerimiz buralarda görüyorsunuz. Ha, yapmışız. Şimdi dönüyoruz. Dönüş yapacağız. Hep merak etmişimdir bu. Ay'a indikten sonra nasıl geliyor? Yer çekimi az gerçi orada. Şimdi Drift Crew bir de dönüş var. Evet, biraz uzunmuş Ay'a iniş yapmak. 4-9 demiş navigasyon. Drift'te abo bu ne lan? Sıfır hatayla gitmemiz lazım. Sıfır driftle ama sıfır driftle gitmeyebiliriz. Böyle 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 yapsak. Cozurt. Tamam. Güzel. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Confirm. Güzel. Güzel. Bir. Tamam. İstediğin kadar batır kardeş. Hiç riske atmıyoruz.
O güzel oldu. Evet. Yavaş yavaş modülümüze yerleşiyoruz. Dönüş yolu için hazırız. Evet. Burada kalan yakıtımızı kullanacağız. 6, 10 navigasyon, 6 communication. Dönüyoruz dünyaya. Evet. Merhaba, biz geldik dünya. Bundan yapıp bundan yapıp şimdi de bundan yapacağız. Collect dedik. Burada Jaws etti. Resist dedik. Buradan da aldık puanı. Orası 7, 9 etti. Şöyle yapsak 10 etti. Şöyle yapsak 6 etti. Şöyle yapsak 11 etti. Patlamayız inşallah. Tamam. Bu da güzel. Bu kötü oldu. Olsun. 11, 9, 6. Böyle var ama. Hop. Hop. Gerilir lan. Bir turumuz daha var. Güzel. Helal lan size. Çok güzel oldu. Tebrik ediyorum. Attık, kapsülden ayrıldık ve iniyoruz. Başarılı bir şekilde Ay'a indik. Adımımızı attık. Bayrağımızı diktik ve dünyamıza döndük. Türkiye Uzay Ajansı olarak gurur duyuyoruz kendimizle. Bravo çocuklar. Tebrik ediyorum. Botlar geliyor. Bizi kurtaracaklar.
Bizim için küçük ama insanlık için büyük bir adım attık. Ay görevini tamamladık. Bölümün devamının çekilmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bir sonraki süreçte Mars'a ilerleme olayı var ama bizim hedefimiz Ay'a inmekte. Şimdilik hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.